Şu ana kadar kanalda çizgi filmlerle ilgili birçok liste paylaştık. Bu videolarda bazen güzellik, güç gibi konularda kıyaslama yaptık. Ve tabii ki de yenileri gelmeye devam edecek. Hatta 70 tane kadar video fikrim var. Bugünse daha önce yaptığımız en kötü 5 kız arkadaş videomuzun devamı niteliğinde bir video ile karşınızdayım. Başlıktan gördüğünüz üzere en iyi 5 kız arkadaşı derledik. Unuttuklarımızı yorumlarda paylaşın. Abone olup videoyu beğendiyseniz hemen bu 5 arkadaşa değinelim. Kim Possible özellikle kahramanlığıyla öne çıkan bir karakter. Pek fazla arkadaşı yok ama Ron ona sürekli arkadaşlık etmiştir. Bu bakımdan Ron da en iyi erkek arkadaş listemizin bir adayı olmuştur. Hayranların en büyük üzüntüsü bu ikilinin son 2 sezonda ortaya çıkmış olması. Hatta 4. sezon bu sebepten dolayı yapılmıştır. Serena Pokemon'dan bir karakter. Ancak Pokemon tam bir anime sayılmaz. Daha çok çizgi filmleşmiş bir anime. O yüzden listeye girmesinde bir sakınca yok. Serena 17. sezonda karşımıza çıkmıştı. Oldukça iyimser ve meraklı bir karakter. Ash'e olan ilgisi de seride göze çarpıyor. Öyle ki 17. sezon aşk konusunda en başarılı seridir. Yani bunu Brock bile söylüyor gerçekten. Bu bakımdan 17. sezon pek çok kişi için özel bir yere sahip. Serena Misty'nin aksine yemek pişirebiliyor ve yanındakileri etkileyebiliyor. Görüldüğü sezon boyunca gösterdiği sabır ve kararlılık sebebiyle 4. sıraya girmiştir.
Ne bekliyoruz? Acele edelim.
Clemont bas gaza.
Elimden geleni yapıyorum.
Katara'yı bilmeyen yoktur. Aang'in ilerideki eşi olacak kız. Avatar son hava bükücüye baktığımızda onun sürekli Aang'e olan iyiliğini görmüştük. Tıpkı Serena gibi kararlı ve sabırlı bir yapıya sahip. Aang'le birçok maceraya çıkmışlardı. Aradan yıllar geçtikten sonra, daha doğrusu Aang öldükten sonra bile sürekli onu anmıştır. Aynı zamanda kendisi Avatar Korra'ya da önder olmuştur. Bu bakımdan listeye girmesi tartışılamaz. Gwen olmasa Ben 10 serisi çok bozuk olurdu cidden. Tüm seri boyunca Gwen'e çok önemli işler verilmiş. Hatta Reboot'ta bile. Kevin onun sayesinde iyi tarafa geçti. O da çok yönlü bir karakter. Alien Force'un başlarında dövüş sanatları üzerine eğitim aldığını görmekteyiz. Ayrıca birçok büyüde ustalaşmıştır. Kevin'e olan bağlılığı ve seride kilit rol oynaması sebebiyle bizim listemize girmiştir. Bir kız arkadaşta olması gereken bütün özelliklere sahip. Mesela dürüstlük, bağlılık, yardımseverlik gibi. Bu yüzden ikinci sırada.
Kimseye hayal kırıklığına uğratamam.
Koruma büyüsü. İhtiyacın olduğunda kelimeyi doğru şekilde söyle.
Bizim gördüğümüz kadarıyla en iyi kız arkadaş Starfire'dı. Tabii Teen Titans 2003 serisinden bahsediyoruz. Peki Starfire neden birinci? Bunu size bir açıklayalım. Güler yüzlülüğü, dostluğu, dürüstlüğü, Robin'e duyduğu saygı, pek çok konuda çok başarılı olması gibi sebeplerden ötürü birinci sırada Starfire var. Ayrıca çok güçlü bir karakter. Gerçekten çok önemli özelliklere sahip. Robin de bu tür özelliklerinden ötürü onu çok sevmekte. Yıllar sonra bu ikisinin Night Star isimli bir çocuğu olacak. Tıpkı ebeveynleri gibi suça karşı savaşacaktır. Nicole aslında evli bir kadın. Yani bir kız arkadaş değil. Ancak kocası çok aptal olmasına rağmen ona katlanmış. Onu sevmiş ve ona hep yardımcı olmuş. Bu bakımdan bonusa girmeye hak kazandı bence. Velma ve Daphne Scooby-Doo serisinde görülen karakterlerdir. Gizemleri çözmede oldukça başarılı olan bu ikili kendi erkek arkadaşlarına da sürekli yardımda bulunmuşlardır. Onlara adeta annelik yaptılar. Bu yüzden bonus 2'de yer aldılar. Star Butterfly da bonusa girdi. Marco her ne kadar başlangıçta onu sevmese de sonradan ona ilgi duymaya başlamıştır. Seri boyunca sürekli gelişim gösteren Star Butterfly son sezonda Marco'nun da gönlünü kazanmıştır. Çabuk etkilenen bu karakter Marco'ya sürekli iyi davranmış olup onu yanına bile almıştır. Ve ayrıca başlangıçta aynı evde yaşadılar. Yani aralarında bir musibet yaşanmaması neredeyse imkansız. Evet, bu tabii ki de bir şakaydı.
Bence dünya çok harika bir yer. Bir yer.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Bizim listemiz bu şekilde. Eksiklik veya yanlışlık olduğunu düşündüğünüz yerleri yorum atarak belirtin. Umarız video keyif vermiştir. Bence Brock'a yeterince keyif verdi. Abone olarak bu keyfinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşürüz.